İstanbul Furuant'tan merhabalar. Bugün ilk çekimimizi Arttech kalıpta yapacağız.
Arttech Defense.
Arttech Defense ve yapacağız. Abimize söz vermiştik. Telefonda görüşmüştük. Davet etmişti. Geldik. Fuara girdik. İlk videomuz bu. Herkesin merak etmiş olduğu tüfek olan Arttech firmasının pompalı modeli.
Prima XP modelimiz.
Prima XP. Zaten üzerinde de yazıyor. Daha detaylı bilgi yorum olarak veririz. Tüfeğimiz alttan şarjörlü, iki tane mandala basarak çıkar. Al yine pompalı. Bunun en büyük özelliği şu. Hedefe nişan aldınız, ateş ettiniz, çektiniz, ateş ettiniz, çektiniz. Diğerlerindeki gibi kurma kolunu çek bırak olayı olmadığı için direkt ateş etme özelliğine sahip. Bu nedenle çekip bıraktığında da yarı otomatik gibi kendisi gidiyor.
Çekip bırakıyorsunuz.
Burada sadece geri çekmeniz gerekiyor. Şu hareket. 4140 full dolu malzemeden oyma üst kapak takımı, namlusu yine
Alt gövdede hafifletmek için uçak alüminyumundan yapılıyor. Kaliteli, yüksek kaliteli alüminyumdan yapılıyor.
evet, uçak alüminyumu yüksek kaliteli, sıkıştırılmış, preslenmiş sert alüminyumdan oyma, plastik ve el kundağı da plastik dipçik ve el kundağı. Tüfeğimizin genel görüntüsü şu şekilde. Şöyle. Yine üzerinde kırmızı floresan tipi fiber optik arpacık. Yine arkada da yarıklı UGET. Yine o da yeşil floresanlı sistemle yapılmış. Yüze gelmesi güzel. Tüfek hafif. 3 kilo 200, 3 kilo 200-250 gram arasında doğru tahmin ettik.
3 kilo 250 gram.
Tetiği çok hafif. Emniyet mandalı da şurada. Tüfeğimiz bu. Ama bayrak düşmesin. Tüfek bu. Çekip bırakmak gidiyor. Bunun en büyük özelliği bu. Kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bize davet etti. Geldik. Çekimlerini yaptık.
Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Tüfeğimiz bu.
Elinize sağlık.
Furuant'tan saygılar, sevgiler.
Saygılar, sevgiler.